Tarihte kurulan ilk Türk devleti hangisidir?
Asya Hun Devleti.
Kurucusu kimdir?
Teoman.
Akşama doğru azalırsa yağmur, Kız Kulesi ve adalar. Ah burada olsam çok güzel hala İstanbul'da sonbahar.
Bu mu?
Pardon hocam, pardon. Çok affedersiniz. Çok özür dilerim hocam. Değiştiriyorum hocam hemen resmi.
Dombıramdı alarmam, yürek sazım çalarmam, kaygırgandı eşayt pam. Dombıramdı alarmam, yürek sazım çalarmam, kaygırgandı eşayt pam.
Peki bunlarla ilgili bir bilgi verebilir misin?
Tamam hocam.
Merkezi neresidir? Kaç yılında kurulmuştur?
Merkezi Ötüken'dir. Kuruluş tarihi milattan önce iki yüz yirmi ve milattan sonra iki yüz on altı yılları arasındadır.
Ee, peki en güçlü dönemi Teoman dönemi midir?
Değildir.
Kim vardır başında?
Metehan.
Anlatabilir misin Metehan'ı?
Tabii ki. Askeriyede bugünkü kullanılan onluk sisteme geçmiştir. Aynı zamanda Metehan'ın tahta çıkış tarihi T S K'nın kuruluş tarihidir. İpek yoluna sahip olmuş, Çin topraklarının büyük kısmını ele geçirmiştir. Çin'i vergiye bağlamıştır. Benliklerini kaybetmemeleri adına Türkleri Çin'e yerleştirmeme, yerleştirmemiştir. Çin Seddi bu yüzden yapılmıştır. Çinler, Çinlerin Türklerden korkusu yüzünden Çin Seddi yapılmıştır.
Çin Seddi'ni aştık biz, işte biz buradayız, tükenmedi neslimiz. Şehadet getirerek çoğalacak ırkımız. İşte biz buradayız, tükenmedi neslimiz.
Peki yıkılışına götüren yol sebepleri anlatabilir misin?
Tabii ki milattan sonra kırk sekiz yılında Çin entrikaları ile kuzey ve güney olmak üzere ikiye bölünmüş ve milattan sonra iki yüz on altı yılında Güney Hunlar Çin hakimiyetine girmişlerdir.
Aynı zamanda Kuzey Hunları ise Avrupa'ya ilerleyerek kavimler göçüne neden olmuştur. Kavimler göçü milattan sonra üç yüz yetmiş beş yılında olmuştur.
Peki Asya Hunlarının yönetim şeklini anlatabilir misin?
Asya Hunları ülkelerini Doğu ve Batı halinde ikiye bölüp yönetmişlerdir. Doğuda han bulunurken Batı'da başka bir hanedan üyesi bulunur. Bu sistem yıkılışa götüren sistemdir. Aynı zamanda bu, bu sistemde kurultay vardı. Kurultayın başla, başkanlığını Kaan yönetirdi. Kaan olmadığı zamanlar ise karısı Hatun yönetirdi.
Peki ordu hakkında tekrar bir bilgi verebilir misin?
Tabi orduyu da han yönetir.
Hı hı.
Ok, yay, kırı, kılıç, mızrak, kalkan kullanırlardı.
Dombıramdı ağlarman, yürek sazım çalarman, kaygırgandı eşaytpam. Dombıram.
Ve Mete Han'ın tahta çıkış tarihi T S K'nın Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yani kuruluş tarihidir. Çünkü onluk sisteme geçilmiştir ilk defa.
Peki en önemli destanı hakkında bilgi verir misin?
En önemli destanı Oğuz Kağan Destanı'dır. Size Oğuz Kağan Destanı'ndan bir bölüm okuyacağım. Yurda dönmüş olan Oğuz, altı oğlu ile bir gün ava gitti. Oğulları altın bir yay ile üç altın ok buldular. Bunları paylaştırması için babalarına getirdiler. Babaları Oğuz Han yayı üçe parçalayıp büyük Babaları Oğuz Han yayı üçe parçalayıp büyük üç oğluna verdi. Üç altın oku da küçük üç oğluna verdi. Şöyle karar verdi. Kendilerine yay verdiği üç oğluma soyumdan geleceklere bozok densin. Bozok'un anlamı parçalamak, bozmaktır. Kendine ok verdiğim diğer üç oğlunun soyundan geleceklere üç ok densin. Üç okun anlamı da üç tane ok demek. Bundan sonra oğullarından kim gelirse beraberce kılsınlar. Biz hepimiz bir soydanız deyip or- orduda kendi yerinin rütbesini bilsinler. Orduda yay verdiklerim sağ kolu, ok verdiklerim sol kolu teş- teşkil etsin. Zira yay Hakan gibi hükmeder, ok ise ona tabi olur. Onların yurdunu da buna benzer şekilde ayırıp tayin etti. Bu soyda herkesin önünde sözünü bu şekilde tamamlayıp buyurdu ki, ben öldükten sonra yerim, tahtım ve yurt oğlum Küyük Han'ındır.
Peki Bazı terimler var. Bunlarla ilgili bilgiler verebilir misin?
Tabii.
Sav nedir örneğin?
Sav atasözleri demektir.
Savut
Ağıtlar demektir. Demektir.
nedir?
Kurgan, e, Hunların mezarlarına verdikleri isimdir.
Balbal.
Balba, büyük kişilerin mezarlarının başına dikilen, öldürdüğü sayı kadar dikilen heykellerdir. Evet hocam, bugünlük dersimizin sanırım sonuna geldik.
Evet. Asya Hun Devleti bu kadar.
O zaman başka bir gün görüşmek üzere.
Dombıra sazım esken ataylar,
Hoşça kalın, mutlu kalın.
Hoşça kalın.
manesine esbergen anaylar. Eskenine oy verip, yüreklerge ses verip, köz yastı kıskanmazlar. Eskenine oy verip, yüreklerge ses verip, köz yastı kıskanmazlar. Hey hey dombıra, Nogaydım kaygı sansız küninde, Batırlar uyklamagan tüninde. Yüreklerin kötergen, sogıslarga küş bergen, köptü körgen dombıra. Yüreklerin kötergen, sogıslarga küş bergen, köptü körgen dombıra.